Arkadaşlar sincap.
Bak sincap.
Sincap. Aras Kerem'in yanındayım arkadaşlar. O da video çekiyor şu an.
Ben onun bir faydası olduğunu düşünüyorum vücuda ya.
Aa, sincap nerede? Sincap var. Arkadaşlar. Şu an ormandayız. Sincap. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama orada sincap var. Yaprak döküldü. Sincap. Gitmiş. Sincap gitmiş arkadaşlar. Sincap nerede? Sincap nerede? Sincap. Oha, o ağaca mı çıktı galiba?
Arkadaşlar Galatasaraylısın ha.
Evet.
Arı olsun, arı gider ki. Tatlı bir şey yok aslında. Arı çok gelmez ama. Belli olur.
Arkadaşlar kayboldu. Bay bay.